Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynay- oynayacağız. Gördüğünüz gibi ama ben hile hile indirdim oyunu. Bakın şöyle göstereyim. Bu eski versiyon. Bakın bütün hero'larım açık. Şöyle. Eğer kanalımıza abone olup like at atmayı unutmazsanız bunun nasıl hileli indirdiğimi göstereceğim size. Ben şimdilik Surge'yi kullanacağım. Şöyle elmas kapmaca olsun. Bu arada bu ilk Brawl Stars videom. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben benim Minecraft'ım gitti. Minecraft'taki bütün dünyalarım, modlarım hepsi silindi. Hiçbirini kurtaramadım. Ona da kusura bakmayın ama villa üzerinde halen şey yapıyorum. Sadece villayı kurtarabildim. Onun için de hepsi gitti. Ama villa belki bugün ikinci videoda gelir. İkinci video gelir mi daha onu bile bilmiyorum. Neyse. Şöyle. Aa, başlamış, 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 başlamış. Gidelim. Ben bu haritayı ilk defa göreyim. Yaklaşmalı. Of ya. Çince midir, Japonca mıdır? Ne anlıyorsunuz şu çizgilerden ya? Yalancı Wi-Fi. Wi-Fi yani. Yalancı. Sizi. Öf. Noob'um arkadaşlar bu oyunda. Çünkü oyunu daha yeni oynuyorum. İlk. İlk oynamamda hileliyim. Ne güzel. Ben her oyunu hileli oynarım. Bendeki kural bu. Bum, bum. Sadece ben mi varım? Ben mi varım? Hayır ya. Hep herkesi geçtim. Sadece ben mi varım ya bu kavgada? Rus falan filan. Arkadaşlar yorumlarda hangi kan hangi hero ile oynamak ay, oynama oynamamı isterseniz söyleyin. Ondan oynayayım diyeceğim. Allah sizin. Bu kanalda küfür yok. Bu ne be? Bu nasıl bir hero? Bu kim? Şu kaplan. Bakın arkadaşlar şu kim ya? Neyse bakalım. Şöyle.
Bakayım bir. O ne ya? Ha, Nita. Anladım. Oyundaki de isimlerin hangisini anlayacaksınız belli olmuyor. Ben Gale'yi kullanacağım. Dedeciğim. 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 Bu ne ya? Oyun çok zor. Zor olmasa da yaparım. Arkadaşlar burada ben R'yi söyleyemiyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın. Söyleyemiyorum. O yüzden onun yerine L veya Y koydum. Gelin canlarım, bir tane lokum vereceğim. Onun dışında hiçbir şey. Bir şey olmaz. Alt tarafı bir lokum. Lokum yapıyorsunuz. Tüh, lanet gelsin. Al sana. Aldım bana. Ben topu sana veriyorum. Sen niye topu geri çevirme yapıyorsun? Arkadaşlar bundan sonra görevimiz daha önemli bir görev olacak. Görevimiz bundan sonra böyle fışkırabileceğiz. Huhu. Anam canım az, ben niye saldırıyorum ya? Sonra limon İnşallah telif yemem. Uzak dur. Uzak dur. Gale'yi seviyorum. Gale, Pro, Süre miydi neyi? Bir de o. Heriko. Onu da seviyorum. Ne güzel ya, şapkayı havaya atıyorsun, seviye atlıyorsun. Denesem mi acaba? Arkadaşlar burada facecam. Boş verin facecam. Açmayacağım. Facecam konuşmadık az önce biz. Esurge. Crow oynayacağım biraz. Ben bu Crow'u sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum. Bu da değil. Bu da değil. Bu. Arkadaşlar burada merak etmeyin nasıl hileli indireceğiz, nasıl yapacağız. Ben size bunların hepsini yarınki videoda anlatacağım. Ya da bugün anlatırım kuzenimle birlikte. Belli olmaz.
Artık şu video atmayı da bir düzene koymam lazım. Bey. O nasıl bir crow? O nasıl bir dans? Bu benim, bu benim maşalım. Konuşmacı paramız yok, ne yapalım, kendimizi mışatalım. Ta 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 ta. Al sana kalkan. Şimdi ne yapacağım? Aha, bu haritayı anladım. Bakın şuradaki şeylerden anladım. Bu Halloween haritası olabilir. Boom. Uzaktır lan. Uzaktır. Uzaklaş. Al lan, al al. Dört tane var orada. Aferin. Yandan saldırma olmaz. Yüzsüz değil. Yüzsüz müsünüz? Ay yok. O nasıl bir hero? O kim? Çok merak ettim. Melis Samer kardeşimize de Türk olduğu için burada selamlarımı iletiyorum. İsmi onu gösteriyor da. Melis Samer kardeş. Üzgünüm ama yallah. Ben de yallah. Tabi. Başka ne olacak? Arkanızdan bir tane sinek geliyor. Örneğin şu karga. Niye kesmiyorsunuz kardeşler? Videonun bir yandan da dakikasına bakıyorum. Kazandık. Dragon mu? Şu Melis Samer'in şu, arkadaşlar şu karakter kim? Kim? Bunu bana söyleyebilir misiniz? Bir şu, bir bu. Nasıl alınıyor ve nasıl? Kim? Onları yorumların altına yazabilir misiniz? Hiç alakam yok bu oyunla. Hiç hiç. Roblox'tan alakam var. Çok seviyorum ya. Aynı Transformers'taki Bumblebee'ye benzemiyor mu? Bu sefer elmas kapmaca mı oynasam? Savaş topu. Bilmiyorum ama olsun.
Şarjım kaç? Video yetişir mi? Yetişir yetişir. Aa, savaş topu. Harita buymuş. Ya anladım anladım. Peki bundaki harita neymiş? Ana ben, ben sabah oynadığımda bunlar hep böyle değildi. Eminim. O zaman şu maçta sonra bitirelim yani. Hatta bu maçta değil. Oyunun içinde. Çıkış. <laughs> Bitirişi burada yapalım. Evet arkadaşlar. Bu videoda Brawl Stars oynadık. Dediğim gibi o iki karakterin ismini bana söylerseniz çok mutlu olurum. Çok merak ettim. Çok güzel karakterlerdi onlar. Kanalımıza, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. De.